İdeal Finans'tan herkese merhabalar. Evet sevgili dostlar, bugüne baktığımız zaman aslında gün boyu yatay bir gidişata sahip olduğumuzu söyleyelim. Gün içerisinde on bini aşsak da yine on binin üzerinde tutulmayı başaramadık. Aslında on binin bizler için bir önemi var. Neden sevgili dostlar? Aslında on bin de değil. dokuz bin dokuz yüz elli altı seviyesi yaklaşık olarak. Bu seviye sevgili dostlar bizim için sekiz günlük ortalamadır. Yani sekiz günlük ortalamanın aşılması bizi biliyorsunuz ne dedik? on bin üç yüzlere, on bin iki yüz ellilere doğru götürür. Ancak bunun üzerinde kalıcı olamıyoruz. Yani fiyat bunun üzerine geçemiyor ki yukarı doğru gitmeyi başarsın. Şimdi burada yapmamız gereken ne? Sevgili dostlar, yapmamız gereken şey şu. sekiz günlüğün üzerinde kalıcı olamazsak yeni topa girmenin bir anlamı var mı? Yok. Yani sekiz günlük bakın nasıl bir trend takipçisi. Mesela atıyorum şurada on iki Haziran'a, on üç Haziran'a bakalım. Bakın on üç Haziran'da sekiz günlük ortalama şu kırmızıyla gördüğümüz çizgi. Bakın bunun üstüne fırlıyor. Bakın şu kırmızı çizginin şu bakın hop yukarısına fırladı. Bakın üstünde kaldıkça fiyat yürümeye devam ediyor. Bakın gördüğünüz gibi. Ya da başka bir örnek. Örneğin on altı Mayıs. Bakın şu kırmızıyla gördüğümüz şu kırmızının üstüne fiyat kendini attı. Bakın nereden nereye? on bin iki yüzden on bir bin seksen altıya kadar gitmiş. Eski tepeye kadar gitmiş. Yani sekiz günlük ortalama gerçekten teknik anlamda bizim için oldukça önemli. sekiz günlük ortalamanın üstündeysek cennet, altındaysak cehennem sevgili dostlar. Yani artısı eksisi bu şekilde değerlendirmekte fayda var. Peki şimdi şu yeşil alçalan trende gelelim. Biliyorsunuz yeşil alçalan trendin etkisi altında fiyat devam ediyor ve bu aşılamazsa dediğim gibi sevgili dostlar bu baskı devam edecek. Hangi seviyede aşılır? Bugünün fiyatıyla bu seviye sevgili dostlar on bin iki yüz altmış yedi, yarının fiyatıyla on bin iki yüz otuz sekiz. Yani yirmi üç Ağustos Cuma günü kapanışta on bin iki yüz otuz sekizin üzerine fiyat geçmeyi başarırsa, öyle bir şey mümkün olursa sevgili dostlar bu şu anlama gelir. Fiyat yavaştan yukarıyı zorluyor ve alçalan trendi kırmaya yönelik hareketler yapıyor. Bunu bu şekilde yorumlamakta fayda vardır diye düşünüyorum. Bu arada sevgili dostlar biraz like'lar azaldı. Özellikle dikkat ediyorum. Piyasa aşağı doğru giderse benim videolarımdaki like sayısı da azalıyor. Piyasa yukarı doğru giderse videolardaki like sayıları artıyor ama burada <laughs> benim emeğim ikisinde de aynı. Piyasa yukarı gitse de aynı emeği gösteriyorum. Aşağı doğru gitse de aynı emeği gösteriyorum. Dolayısıyla sizlerden bir like alırım. Bu da benim motivasyonum olur. Şimdi sevgili dostlar dolar bazlı grafiğimize gelelim bakalım dolar bazlı biz ne yapıyor?
Dolar bazlı da baktığımız zaman bakın şöyle bir yükselen trendin üzerindeydi. Zaten epeydir bu trendi biliyorsunuz. Aylardır anlattığımız bir trend bu. Bu trend ne zaman başladı? Bakın on dokuz Haziran iki bin yirmi üç haftasında. Bakın yukarı doğru dolar bazlı burada bir trendimiz var. Şimdi bu trendin destek seviyelerine doğru yaklaşmış durumdayız. Yani oraya doğru bir atağımız var sevgili dostlar. Oraya doğru yaklaşıyoruz ama henüz oraya gelmedik. Ki bu seviyeler ortalama bu destek seviyeleri dolar bazlı iki yüz seksen dört dolarlar. Yani aşağı yukarı sevgili dostlar Fibonacci e, sıfır altı yüz on sekizle örtüşen değerler. Ki onun değeri iki yüz seksen dört dolar. Bakın destekte aşağı yukarı iki yüz seksen sekiz dolarlar. Oraya doğru bir geliş aslında beni şaşırtmaz. Niye şaşırtmaz? E hem desteğine gelmiş olacak Fibonacci desteğine hem de yükselen trend desteğine gelmiş olacak. Dolayısıyla bir duble veri var. Peki buralarda kalacak mı? İşte soru o. Fiyat buraya geldiği zaman bakacağız. Dolar bazlı grafikte. Fiyat buraya geldiği zaman bakacağız. Acaba yeşil yakıyor mu? Buradan bir dönüş sinyali geliyor mu? Dönüş sinyali gelmiyorsa, arka arkaya yeşiller gelmiyorsa bu ne anlama geliyor? Buralar destek olma görevini yerine getiremiyor demek arkadaşlar. Otomatikman fiyatın baskısı aşağı doğru artarak devam edebilir. Bakın şurada yataya bağladı. Hatta yatay da değil, iştahsız bir görünüm var. Yani sağa doğru aşağı bir kırılım var sanki. Özellikle baktığımızda sekiz günlük ortalama şu kırmızıyla gördüğümüzde temas edip buradan yine aşağı gidiyor. Bakın oradan da bir iştah yok. Yani biz endekste henüz iştah göremiyoruz. Sebebini de defalarca anlattım. Artık tekrara düşmemin de bir anlamı yok. Bu arada İdeal Finans'ı ilk kez izliyorsan ve abone değilsen mutlaka abone olmanı tavsiye ediyorum sevgili dostum. Buradaki gelişmeleri her gün ücretsiz bir şekilde takip ediyoruz. Sen de bize katılmış olursun. Peki hisselerimize bakalım. Günün ilk hissesi MEGAP. MEGAP sevgili dostlar bugün taban. Dün de konuştuk. Dedik ki acaba buralardan döner mi? Hisse nerelerden geldi? Şu grafiği bozmayalım. on bir yetmiş dörtten işte geldiği yer dört küsürlerse acaba buralardan bir dönüş olur mu? Mümkün değil. Şu an için mümkün değil. Yani bakın fiyat taban hareketini yaptı. Tabii ki bunun temel taraflı birçok sebebi var ama yine yeni girişler için Megap'ın çok uygun olmadığını söyleyelim. Peki nereye kadar gider? Şimdi teknik açıdan bakarsak, teknik açıdan bakarsak üç altmış sekiz ama şunu da söyleyelim. Bakın tekniğin çok anlamlı olduğunu ben teknik analizi çok seven bir insan olarak, e, hayatımda çok yer veren bir insan olarak şunu da söylemeliyim. Yani burada teknik mi, temel mi daha ağır basar? Tabii ki temel daha ağır basar.
Yani üç altmış sekize gelmiş, buradan döner falan filan. Bunları söylemek için sevgili dostlar, ben tek başına MEGAP özelinde, Mega Polietilen Köpük Sanayi özelinde çok düşünmüyorum. Yani bu, bu grafik bambaşka. Bu grafiği de dün de yer vermiştim. Grafiklerim arasına almamın sebebi çok düştü, girilir mi? Ben sevgili dostlar çok riskli bulduğumu e, söylemek isterim. Mesela B J K A Ş hissesinde arka arkaya bir sürü taban hareket olmuştu ve ben demiştim ki bakın dönüş geliyor. Bakın dönüş geliyor dedim. Sonraki gün büyük dönüş hareketiyle e, tavan tavan gitmeye başlamıştı ama burada öyle bir şey sezdiğimi kendi adıma söylemiyorum. Tabii ki yatırım tavsiyesi mahiyetinde değildir bu söylediklerim. Peki bir sonraki hissemize gelelim. YİĞİT çok hareketli. Yani gerçekten çok hareketli YİĞİT. E, elli bir yetmiş beş. Bakın buradan bir destek aldı demiştik dün gün içerisinde. Bugün de buradan desteğini gösteriyor. Bakın net. Bakın şu Fibonacci sıfır yedi yüz seksen altı çok önemli bir Fibonacci seviyesidir. Bakın buradan desteğini aldı ama şuna dikkat edin. Bakın çok önemli bir şey söyleyeceğim. Sevgili dostlar. YİĞİT eğer ki elli beş T L üzerine çıkıp orada kalamazsa. Neden elli beş? Bakın şu yükselen trendin üstüne çıkmasıdır elli beş. Aynı zamanda da sekiz günlük hareketli ortalamanın üstüne çıkmasıdır. Bakın bunu görmezsek YİĞİT de bugün yaptığı şu hareketin dead cat bounce, yani ölü kedinin sıçrayışı olma ihtimali olabilir. Bakın dikkatinizi çekiyorum. Olabilir. Olacak demiyorum. Ama olabilir. Yani özet, özet şu: riskli alanda. Açık ve net. Riskli alanda olduğunu söyleyelim ama elli beşin üzerine çıkar. Onun üstünde kalmayı sürdürürse bu risk ortadan kaldırılmıştır. Yükselen trend üzerinde zaten fiyat devam ediyordur sevgili dostlar. Şimdi bir katıl üyemizin istek hissesi Smart G'ye gelelim. Şimdi Smart sevgili dostlar, gün içerisinde nereye kadar gitti? kırk yediye falan gitti. Tabi burada şunu söyleyenler olacaktır. Hocam evet haber geldi. İşte bir devletle şöyle bir anlaşma. Fiyat buradan yürüdü gitti. Peki tamam, bunda sıkıntım yok. Bu haberin şimdi gelmesinin bir sebebi acaba olabilir mi? Yani bu bir tesadüf mü? Neyle tesadüf kuruyorum? Şimdi bakın dikkatle izleyin. Hani ben diyorum ya Fibonacci sıfır yedi yüz seksen altılar çok önemli. Değil mi? Bakın bunu her zaman söylüyorum. Neredeyse her videomda eksiksiz bir şekilde bunu söylüyorumdur. Bakın fiyat nereden dönüyor?
Bak fiyat nerelerden? Yüzler kulübüne katılamadan doksan dokuzlardan geldiğimiz yer neresi sevgili dostlar? kırk bir kırk dört. Bak kırk bir kırk dört hangi seviye? Hop Fibonacci sıfır yedi yüz seksen altı. Bakın burada tutunması önemliydi Smart G'nin ve haber de burada geldi. Şimdi Smart G'nin yapması gereken kısa vadeli olarak şudur. Bak kısa vadeli, kısa vadeli Smart G e, kırk üç doksan birin altına inmemeli. Orta vadeli olarak da yükseliş trendini daha güçlü bir şekilde başlatmak için de şu sevgili dostlar alçalan beyazda gördüğümüz trend var ya. Bakın şu beyazda gör. Bunu kırmalı. Yaklaşık elli dört T L seviye. Yani elli dört T L üstüne çıkarsa Smart G bakın çok güzel bir şekilde Fibonacci sıfır yedi yüz seksen altıdan dönüş yapıp yükseliş trendini başlatabilir. Şu an bakın alçalan trendin altında fiyat ezilmeye devam ediyor. Smart G ile alakalı bakın net her şeyi kitabına, kalıbına uygun olarak anlattım. Sormak istediğim bir şey varsa da tüm hisseler için alta zaten yorumunu bırakabilirsin sevgili dostum. Hepsini okuyorum, değerlendiriyorum. Hepsi benim için çok önemli. Ee, terbiye sınırlarında olanlar tabii ki. Olmayanlar hakkında gerekli cevabı veriyoruz. Şimdi Binho'ya bakalım. Bakın Binho'da artık bir barlık yer kaldı. Yarın göreceğiz. Yarın da sevgili dostlar burayı pat diye aşağı vururlarsa, yani şu gördüğümüz e, söyleyelim dört yüz beş T L, dört yüz beş küsürlerin üzerine çıkamazsa BINHO sevgili dostlar bence gözünü iyiden iyiye şöyle üç yüz yetmiş yedi T L'lere doğru, önce üç yüz doksan, oradan da dönemezse üç yüz yetmiş yedi T L'lere doğru gözünü döndürebilir. Dikkat edelim. BINHO tarafına dikkat etmek gerekiyor diye düşünüyorum. Entra'ya gelelim. Entra'da yine tat yok. Yatay şu an, yani kapanıştan biraz önce. iki saat önceyiz kapanıştan. Yatay yani hiçbir numara yok. Bakın sekiz günlük ortalamaya bile değmemiş. Bak beş günlük ortalama red. Bak beşe deyip red almış. Hani sekize bile gidememiş. Bu neyi gösterir? Güçsüzlüğü gösterir. Şu an tat yok. Tadın gelmesi için dokuz otuz altı seviyesinin kısa vadede geçilmesi lazım. dokuz otuz altı. Ha, kapanışta belki dokuz otuz altının üstünde oluruz. O zaman bir şey diyemem. dokuz otuz altı yapabilir mi? Yapabilir ENTRA. Yani böyle bir şey görebiliriz. Gelelim kontrolmatiğe. Bakalım kontrolmatik ne yapıyor? Şimdi sevgili dostlar bakın kontrolmatik de e, gün içerisinde elli bir T L'lere kadar gitse, yani sekiz ve beş günlük hareketli ortalamanın üstüne çıkmaya çalışsa da şu an altında. Bakın sekizin üstünde kalamıyoruz. Dün de sekizin üstüne çıktık. Kalamadık. Bir önceki gün de sekizin üstündeydik. Kalamadık. sekizin üstüne çıkamadığımız zaman özet ne oluyor? İştah yok. İleri gidemiyoruz. Durumumuz bu. Alttaki desteğimiz de kırk yedi T L seviyesi. Yani kontrolle fazla söyleyeceğim bir şey yok sevgili dostum.
Gelelim Altınay'a. Altınay dediğim seviyeye geldi mi? Geldi. Söylüyorduk. doksan sekiz yirmi. Burada yaklaşık iki haftadır falan doksan sekiz yirmi riskinden söz ediyordum. Şimdi çok önemli bir noktadayız. Bak. doksan sekiz yirmi burada korunur. Ve fiyat sevgili dostlar gelir yüz sekiz yüz dokuz T L'lerin üzerine çıkarsa alçalan trendi kırdı. Yani bu ne demek? doksan sekiz yirmi seviyesi burada dip görevini tamamlamıştır demek. Ama doksan sekiz yirmiden buradan fiyat dönmezse, bak dönmezse sevgili dostlar, alttaki seviyemiz biraz uzak. doksan iki seksen beş. Aynı zamanda bu seviye elli beş günlükte hareketli ortalamaya denktir. Bakın dikkat. doksan sekiz yirmiden dönüşü görmeden maliyetlenmek riskli. Bunu anlatıyorum. Ha sen scalp işlem yapıyorsundur. Ona bir şey diyemem. Ama biraz daha uzun vadeli günlük, iki günlük, üç günlük işlem yapanlar için doksan sekiz yirmiden dönüşü ve hatta bakın daha benim için mantıklı olan yüz dokuz yüz on T L'lerin üzerine çıkmaktır. Yani benim e, trade yaklaşımım bu şekilde. Yani çok da fazla ekleyeceğim bir şey yok. Hemen gelelim Fonet'e. Bakalım FONET ne yapmış? Aşağı doğru gidişat devam ediyor. Geleceğimiz yerler artık e, on yedi T L'nin de altları, on yedinin falan da altına kırabilir. Yani Fonet'te yeni bir ek bir şey söylemeyeceğim. Aşağı doğru baskı var. Hiç iştah yok sevgili dostlar FONET tarafında. Patek'e gelelim. Bakalım PATEK ne yapmış? Yine aynı şekilde yukarı zorlayamıyorsak aşağı vuruyorlar. Yani dün dediğim gibi bakın şöyle seksen T L'lere gelmişiz. Buralar korunamazsa yetmiş altılar, oralarda korunamazsa şöyle yetmiş ikilere kadar baskı görme ihtimali olabilir. Patek'te de işin özü tat yok. Gelelim Cante'ye. Bakalım ortalık böyleyken CANTE ne yaptı? Yani bakın sekiz günlük ortalamaya geliyor. Hop red satış. sekize geliyor satış. Bakın birçok hissede bunu görüyoruz. sekize geliyor satış yiyor. sekize geliyor. Niye? Çünkü iştah yok piyasada. İştah yok. İştah olsa bakın bu sekizler hepsi geçer. Ama temel taraflı, teknik taraflı da aynı zamanda endeksin genelinde X U yüz grafiğinde de iştah yok. Dolayısıyla hiçbiri sekizi neredeyse aşmayı başaramıyor. Gelelim Limak'a. Bakalım Limak ne yapmış? O da sevgili dostlar bugün gidişat kötü duruyor. elli beş günlük ortalama yirmi dört kırk üçe kafayı vurmuş. Sevgili dostlar yirmi dört T L'ler bizim için korunması gereken T L'ler. yirmi dördün altına iniş Limak'ta şu yükselen trendi bitirir. Bak dikkat edelim. yirmi dörde kadar normal. Buradan dönmesi lazım yirmi dörtten. Yani yeni maliyetler içinde yirmi dörtteki hareketini kontrol etmek gerekiyor. yirmi dörtteki davranışına bakın sevgili dostlar. Gelelim Miatek'e.
Bakalım MIATK ne yapmış? Yine aynı yerde şu an. Bak elli T L. Neresi burası? iki yüz otuz üç günlük hareketli ortalama. Kapanışı sevgili dostlar kırk dokuz seksenin altında yaparsak bugün bak sıkıntı. Bu ne demek, artık iki yüz otuz üç günlük ortalamada beni tutamıyor demek. İşte bu sıkıntı. Gerçek sıkıntı. Yukarı yönlü bir iştah var mı? Şu an yok. Zaten iki yüz otuz üçten desteği gö- görse de dönüşü göremiyoruz. Bak buradan dönüş gelmiyor. Yeşili yakamıyor. Arka arkaya iki üç gün yeşili göremiyoruz. Demek ki artık buraları da iyiden iyiye oymaya başladı. Deşiyor oraları. Bak dikkat edelim. Dikkat MIATK. Gelelim Agrot'a. Bakalım Agrot bugün ne yapmış? Kötü. Yani benim dediğim destek ilk destek olabilecek seviye. on altı kırk ikiye doğru yaklaşıyoruz. Hiç hoş değil bakın. sekiz günlük ortalamaya bile değmiyor. beş günlüğe çarpıp aşağı kırılmış. Sıkıntı. Yeni bir e, ek bir şey söyleyemeyeceğim. Yükseliş trendini başlatması için on sekiz buçukları geçilmesi ve oraların üstünde kalması şart. Yoksa olmaz. Gelelim REEDR'a. Bakalım REEDR ne yapmış? Kötü. Bakın kötü. Yükselen trendin altına iyice kaydı. Dün de yükselen trendin altındaydı. Bugün de yükselen trendin altında. Bakın tehlike çanları REEDR için çalıyor. Bakın REEDR için çalıyor. otuz bir otuz dörde kadar bir düşüş görebiliriz. otuz bir otuz dörde düşersek de şuradaki gap'i kapatmış olur. Bakın yani şura beklenmeli otuz bir otuz dört yeni girişler adına e, bence beklenmesi gereken seviye ya da lot arttırmak için gözlenmesi. Bakalım buradan dönecek mi? Ona bir bakmak lazım. Oralarda kırılırsa o ihtimali düşünmek bile istemiyorum. Gelelim Flap'a. Flap sevgili dostlar bakın iki üç gündür yamuk yapıyor bize. Niye? Bakın Golden Cross'unu erteliyor bak. Bak Golden Cross erteleniyor. elli beş günlük ortalama şu sarı, şu turkuazın üzerine çıkartmıyorlar. Fiyat kaç gündür bakın elli beş günlük ortalamaya kadar geliyor. Ufak destek almış bugün de. dokuz otuz yedi, dokuz otuz yedinin üstünde kalması lazım bakın. iki gündür kalıyor. Bugün de kapanışı dokuz otuz yedinin üstüne yapmalı. Yarın da üstünde kalmalı ki artık şu sarı turkuazın üstüne çıksın. Yoksa ertelemeye devam eder. Bakın geçen hafta da e, Golden Cross'u yaşatmadılar. Bu hafta da yaşatmıyorlar. Dikkat edelim. Bakın erteliyor. Yine erteliyor. Hoş değil buralar. Peki sevgili dostlar, İdeal Finans'tan bugünlük bu kadar. Yarın görüşürüz. Hadi hoşçakalın.